<laughs> Arkadaşlar. Merhabalar. Bugün yok. Yanıma geçmenizi belki. Arkadaşlar. Evet. Biraz önceki bölümde görünüyor. Merhaba önceki. Merhaba oğlum. Merhaba babacığım. Merhaba aşkım. Merhaba. Mehmet abi hazır misin? Hemen akşam. Diyorum hemen. Neyse. Bir iş var kardeşim, iş. İş boyutu geleceğiz. Neden inşallah? Evet. Ne oldu Tarık? Peki, bak evine gel, o mevzu benim. Ağzını burnunu kır. Bak Tarık, fazla şey yapma bak. Ağzını burnunu kırarım deme. Ben senin ağzını burnunu kırarım, tamam mı? He, öyle geldi, ben sana yapacağımı biliyorum. Ne yapacaksın? Bok mu yapacaksın? İyi kanka. Sen geldi, ben sana yapacağımı biliyorum. Kanka. Tamam. Hemen geleceğim, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar o Tarık'ı öldürmem lazım. O Tarık yalan bir Tarık işte. Şimdi gideceğim, o Tarık'ı öldüreceğim arkadaşlar. Şimdi Tarık'ı öldürmedim. Arkadaşlar Tarık'ın evine geldik ve Tarık'ı öldüreceğim. Benim silah alacağım. Tarık gel yemeğe çıkalım mı? Evet kanka çıkalım. Hadi. Arkadaşlar bugün Tarık'tan beraber yemeğe çıkıyoruz. Biraz Tarık'a çıkacağız. Gel bakalım. Gidiyorum kanka. Şimdi bizim bekliyor arabaya binip gideceğiz. Anladın mı? Benim abim ne diyor? Peki Güçlü abi orada ne ya? Ha buraya gireceğiz. Bilmiyorum. Tortum Mehmet abi. Ne Tortum Mehmet'in o? Tortum Mehmet abi. Sen onu bekliyorsun. Toz yemeğe mi geldiniz?
Çünkü
Nereden biliyorsun? Evet. Hadi gel otur da tost yiyelim böyle.
Çünkü ben yerim.
O ne güzelmiş, hadi gidelim.
Tabağı hiç yerim.
Hadi. Gidelim de oturalım, olur mu? Olur Feytet. Evet arkadaşlar bindik ve gidiyoruz. Ben kardeşim alıyorum, gidiyoruz.
Sen kardeşim geldik. Sen eve mi gidiyorsun? Sen eve mi gidiyorsun? Evet kardeşim. Tamam eve git var. Evde dur dur sana bir şey söyleyeyim. Evde annene babana söyle ki Metin size selamı var diye, tamam mı? Dur dur. Dur Tarık, kapı açabilir misin? Tarık kapıyı aç bak, acil durum. Hadi aç. Aç kapıyı. Aç Tarık. Aç. Açmıyor mu? He, açmıyorum. Tamam gidiyorum ben. Abi Tarık açmıyormuş, ben de gidiyorum. Evime gidip Nesrin burada tamam. Arkadaşlar bir videomun sonuna gelin. Videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir de abone olun. Bir sürü abone olursanız eğer 500 5000 abone gelsek size de 5000 abone gelsek destekliyoruz arkadaşlar. 5000 aboneye girmek istiyoruz. Bizim bizi böyle tarz videolar çekin. Eğer 5000 abone beni 5000 abone desteklerseniz bu tarz videolarımız daha çok gelecektir. Videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şimdi videomuzu kapatıyorum ve bye.